Tesisatçı Genç'ten herkese merhaba. Bu videomda sizlere atölyemden tesisat malzemelerini anlatacağım. İlk baştaki örneği dirsekle başlayalım. En çok kullanılabilecek tesisat malzemesi dirsektir. Adından da anlaşıldığı gibi kolumuzun dirseği gibi hareketli ve tam 90 dönebilen dirsek diye adlandırırız. 45 açı demiş olduğumuz dirsek, hafif 45 açı, pardon 90 bu. 45 açı dirsek görünmüş olduğu gibi hafif 45 açıyla tam 90 gibi dirsekte aynı görev yapar. İkisinden yan yana koymuş olduğum zaman da şöyle bir fark görebilirsiniz. 90'lık dirsek yani tam dirsek diye adlandırır tesisatçılar arasında. 45 dirsek, 45 açı dirsek diye deriz biz genellikle. Açık ve kapalı dirsek diye de bazıları söylenir. Açık dirsek, kapalı dirsek de tabir de edilebilir. Bu tarafa geçelim. İki boruyu birleştirmek istersek de manşonumuz vardır bizim. İki boru yan taraflara kaynayarak birleştirmeni sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde T yani 3 tane ağzı olabilen bir üründür. 3 tane boruyu yan yana birbirine kaynatmanızı sağlar. 20'lik ve 25'lik olmak üzere T'lerimiz vardır. Manşonumuzu anlattık. Buraya geçelim sizlerle. Burada da orantılı T'miz vardır. Yani büyük, büyük, küçük. 25, 25, 20 yani orantılı T. İnegal T gibi de farklı T'lerimiz de mevcuttur. Orantılı T deriz. Bu tarafa geçtiğimiz o zaman üstten başlayalım. Kapama. Herhangi bir tesisatı sonlandırmak, bitirmek istiyorsak da kapak ve yapıştırma kapak da denilebilir genellikle. Kapama diye adlandırabiliriz bunları. Yan tarafa geçmiş olduğumuz zaman büyük borudan küçük boruya geçmek istediğiniz zaman 25'ten 20'ye düşmenizi istediğiniz zaman da redüksiyon ya da daha farklı bir boru çapından daha farklı bir boru çapına indirdiğiniz zaman redüksiyon gereklidir. Aşağı indiğimiz zaman rekor, iç dış rekor ya da adaptör. Tesisatçılar bazıları adaptördür, bazıları rekordur. İkisi de geçerliliği vardır. Şimdi iç dış adaptör boru erkekse bu erkek malzemeyi sıkmanızı yarayan, normal bir dış dışarıdaysa sıkmanızı yarayan rekordur. İç dış rekor. Yanına geçmiş olduğumuz zaman dış dış rekor olarak adlandırdığımız rekordur. Dıştan dişi vardır. Dış dış rekor. Erkek adaptör, dişi adaptör diye diyebiliriz tesisatçılar arasında geçen bir şey. Aynı şekilde bu kartımızda da 25'lik malzemelerimiz erkek adaptör, dış dış adaptör ya da dış dış rekor. Aynı şekilde iç dış rekorumuz içten dişlidir kendisi, dıştan dişlimiz de buradadır.
Dirsek familyasının geçmiş olduğu zaman, yani familya derken dirsek adı üstünde bir dirsek ama iç diş dirsek demiş olduğumuz iç dişli bir dirseğimizdir. Buna musluk falan takılırken iç diş dirsek genellikle kullanılan bir malzemedir. Diğer dirsekle aynı mantıktadır. 90 derece tam 90 dirsektir. Yani bölüme geçmiş olduğumuz zaman burada da erkek dirseğimiz, yani dış dış dirsek ucu demiş olduğumuz rekor örneğinde verdiğim gibi dış dış dirseğimizdir. Bir alt kata inmiş olduğum zaman da aynı şekilde 3/4 malzemenin de erkeği ve dişi ürünü burada görebiliriz. İç diş T misalımızda onu anlatayım size. İç diş T'mize geldiğimiz zaman iç diş T normalde buradan boru geçti. Tam buraya bir yere, mesela boru düz giden bir yere tam ortasına musluk koymak istiyorsunuz. Bu malzeme size tam bir ideal şekilde istediğinizi sağlayabilir. İç diş T. Bunlar çeşitlendirilebilir. Şimdi aşağı indiğimiz zaman da aşağı katım indiğimizde C atlama kapis, boru atlama. Normalde şurada boru birbirini çarptı. Birbirini çarptığı zaman siz buradan da boruyu indirdiğiniz zaman birbirine çarpmaz. Buradan atlar ve öne doğru fazla bir çıkıntı sağlamaz sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.